Tonguç Akademi'den hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün seninle onuncu sınıf Sözelde Neler Var kısmına bakacağız. Çok güzel bir yıl bizi bekliyor. dokuzuncu sınıfta inanılmaz böyle badireler atlattın. Derslerden hem başarılı oldun hem de yeni şeyler öğrendin. İşte onuncu sınıfta biz bunları biraz daha parçalayacağız. Bilgimize bilgi katacağız ve çok canlı, çok renkli, aynı zamanda eğlenceli videolarla ne yapacağız? Bu senede Tonguç Akademi'de senin yanında olacağız. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım ders ders Sözelde neler var onları inceleyelim. Şimdi ilk olarak seni nereye götürüyorum? Edebiyata götürüyorum. Bak edebiyatta ilk temamız bizim için sözün ezgisi. Bu kapsam dahilinde seninle çekeceğimiz ve aynı zamanda senin de burada istifade edeceğin videolarda ne yapacağız? Koşuğun ne olduğuna, türkünün, koşmanın, nininin, masalın, şiirin, işte masalın ne olduğuna, yazım kurallarına, noktalama işaretlerine, bunların nasıl kullanıldığında hem okuldaki derslerinde hem de yarın gireceğin üniversite sınavlarında nelere dikkat etmen gerektiğine bakmaya çalışacağız. Hem yazılı için çok çok önemli bilgiler elde edeceğiz hem de bilgimize bilgi katacağız. İnanılmaz zengin, inanılmaz kapsamlı videolarla buradaki temel bilgileri biz sözün ezgisinde ele alıp değerlendireceğiz. Bizim seninle beraber ilk paylaşacağımız video ve seninle beraber yola çıkacağımız ilk serüven bu nokta olacak. Unutma. Peki sözün ezgisinden sonra ikinci temaya geldiğimiz zaman nereye bakıyoruz? Artık şiirin biraz daha böyle o şafşaltalı, aynı zamanda böyle duygusal, aynı zamanda güzel taraflarına bakmaya çalışacağız. Peki sadece bakacağımız şiir mi olacak? Hayır. Gazele bakacağız, kasideye bakacağız, saf şiire bakacağız. Divan edebiyatını inceleyeceğiz ama dikkat edersen bak ne burada? Sadece öyle çok geçmişte bulunan edebi unsurlar değil. Artık modern dünyanın bizden istemiş olduğu ve günümüzün en popüler olan nitelikleri de milli eğitim müfredatına eklendi. Sen bunları da görmeye başlayacaksın. O zaman ne yapıyoruz? Bak podcastlere bakacağız. Bir podcast nasıl hazırlanıyor? Belki yarın bir gün sen de çok güzel bir konuşmacı olarak insanlara dinleti niteliğinde inanılmaz fayda sağlayabilirsin. Başka ne yapıyoruz? Bilgilendirici metin, hani edebi metne dönüştürme noktasında fırsat sağlayacağız. İşte zamirdir, edattır, bağlaçtır, ünlemdir gibi Türk dilinin temel kurallarını ve bu noktadaki önemli bilgilerini elde edeceğiz. İşte neden sonuçtur, koşul sonuçtur, amaç sonuç cümleleridir. Cümlenin temel ögelerine yönelik, anlamlarına yönelik, cümle ilgili, ilgili o niteliklere yönelik temel bilgileri de bu ünite kapsamında, tema kapsamında ele alıp değerlendireceğiz. Geldik üçüncü temaya. Dünden bugüne. Bak, seni geçmişe aktaracağız bu videoda. Geçmişin o inanılmaz, o hani böyle ihtişamlı, İnsanı gizem noktasında bırakan, merak uyandıran eksenlerini görmeye çalışacağız. Seni destanlara götüreceğiz. Halk hikayelerine bakacağız. Mesnevilere, fable'lara, ki fable neydi bizim için? Hayvan hikayeleriydi değil mi? Onları görmeye çalışacağız. Yine Türk destanlarının sunumuna, bu destanların nasıl ele alındığına bakmaya çalışacağız. Ve fable yazmanın temel esaslarını görmeye çalışacağız. Tabii edebi unsurlarda biz bunları ele alırken üçüncü temada işin hani dil bilgisi kısmında neredeyiz artık? Zarflardayız. Sonra hikayenin unsurlarını ele alacağız. Olay, yer, zaman, kişiler bağlamında burayı göreceğiz. Deyimler ve atasözleriyle üçüncü tema ile ilgili temel bilgileri de sana sunacağız. Sınavlara en iyi şekilde gidebilmek için bunları da en iyi şekilde öğreneceğiz. Geldik dördüncü temaya. Dördüncü temada seni artık biraz daha nereye doğru götürüyorum? Hani o eski e, dönem dünyasının e, bırakmış olduğu izlerden yeni ve yakın tarihe doğru götürüyorum. Dede Korkut hikayelerine bakacağız. Ama ondan sonra artık seni nereye doğru götürüyorum? on dokuzuncu yirminci yüzyıla doğru götürüyorum. Orada Tanzimat dönemi şiirine, Servet-i Fünun dönemi romanına, Fecr-i Ati dönemi şiirine, Milli Edebiyat dönemi hikayesine, yine Dede Korkut hikayesini bir canlandırma niteliğindeki aktivitelere, bir de hikaye şiiri dönüştürme kısmına bakacağız. Dil bilgisinde de temel konumuz fiiller olacak. Fiilleri inceleyeceğiz. Burayla ilgili temel bilgileri görmeye çalışacağız. Dikkat ettin değil mi? Demek ki edebiyatta amacımız burada ne olacak? Hani böyle e, tarihsel bağlamda baktığımız zaman geçmişten günümüze bir sıra halinde o edebi temel nitelik ve unsurları görebilmek, bunları kullanabilmek olacak. Evet, bizim için edebiyatta dört tema halinde ele alınacak bu ders videolarında. Görmüş olduğun her bir başlık için birer videolarımız olacak. Sen bu videolar vasıtasıyla da burada Tonguç Akademi'de en iyi şekilde hazırlanacak hem sınavlara, hem yazılılara, hem sözlülere, bununla beraber kaç yıl sonra gideceğin üniversite sınavına en iyi şekilde hazır olacaksın. Canavar gibi olacağız böyle. Parçalayacağız her yeri ve biz bu yılı kendi yılımızı yapacağız. Değil mi? Hadi bakalım. Edebiyatta böyleyiz. Peki tarihe gelecek olursak. Tarihte hatırlarsan dokuzuncu sınıfta biz neler yapmıştık? dokuzuncu sınıfta önce tarihin neler olduğuna, tarihin temel konularına, hani bilişim ve teknoloji dünyasıyla tarihin temel ilişkilerine bakmaya çalıştık. Bunları incelemiştik. Daha sonra yavaş yavaş işte ilk çağdaki tarihsel olay ve olgulara, e yine İslam öncesi dönemde e, buradaki Türk devletlerinin e, tarihsel etkilerine, niteliklerine bakmaya çalıştık. Ve nereye kadar geldik? İşte İslam dünyasına da en son bakmıştık. Türk İslam'a kadar gelmiştik. İşte biz onuncu sınıfta ilk olarak Türkistan'dan Türkiye'ye diyerek artık Orta Asya o steplerinde İslamiyet'i benimsemiş Türk topluluklarının hikayesini ele alacağız. Bak bin kırk bizim için önemli bir tarihtir değil mi? Dandanakan Savaşı'dır. Bu savaşla beraber Türklerin İslam dünyasında hakimiyet dönemi başlayacaktır. İşte o hakimiyet sürecinde Önemli askeri mücadelelerin Türk e, tarihine, yani seyrine etkisini göreceğiz. Yine Türkistan'dan Türkiye'ye, Türklerde devlet ve ordu teşkilatına bakacağız. Sosyoekonomik hayat ve şehirleşmeye bakacağız. Bilime, Türklerde, Türk İslam devletlerinde bilime, kültüre, eğitime, sanata ayrı ayrı derslerde bakacağız. Bunları en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Buralarla ilgili sınavlarda çıkabilecek potansiyel soruları da yine videolarda seninle beraber ele alacağız. İkinci ünite bağlamına geldiğimiz zaman bu defa seni nereye götürüyorum? Dünya tarihinin en ihtişamlı imparatorluklarından biri olan Osmanlı'nın kuruluş yıllarına götürüyorum. Bizim için önce Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair farklı görüşleri göreceğiz. Yani bu devlet nereden kuruldu, nasıl kuruldu, kurucuları kimlerdi, e, kuruluş e, aşamaları ve şartları nasıldı? Bunları görmeye çalışacağız. Daha sonra devletin siyasi ve askeri gelişmelerini, ordu, hukuk, toprak sistemini, e, iskan yerleştirme demektir, istimalet hoşgörü demektir. Bu yerleştirme ve hoşgörü politikasına ve Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerindeki ilim, irfan geleneğini burada bu ünite kapsamında ayrı ayrı videolarda ele alıp değerlendirmeye çalışacağız. Daha sonra üçüncü üniteye geldiğimiz zaman artık Osmanlı'nın o muhteşem yüzyılları, yani yükseliş, şaha kalkış dönemleri ele alınacak. Yani Osmanlı Devleti'nin bir can devleti haline gelmesini seninle beraber bu ünitede ele alacağız. Osmanlı Devleti'nin yönetim ve ordu yapısını bu yükselme dönemi kapsamında ele alıp değerlendirmeye çalışacağız. Çünkü kuruluş yıllarında farklıdır, yükselme döneminde çok daha farklıdır. O dönemlerde Avrupalıların sömürgeci politikalarını ve Osmanlı'yla olan temel ilişkilerini görmeye çalışacağız. E, Osmanlı'da baş gösteren isyan hareketlerine ve aynı zamanda Osmanlı'daki bilim, kültür, eğitim ve sanat etkinliklerine bakmaya çalışacağız. Ve bu kapsam ile beraber de ne yapıyoruz? E, onuncu sınıf tarihi de kapatmış oluyoruz. Dediğim gibi burada görmüş olduğun her bir başlık bizim için birer ders videosu olacak. Seninle beraber çok eğlenceli, çok renkli, çok bilgi niteliğini içerisinde barındıran videolarla bu yolda en iyi şekilde tarih dersinde de yürüyeceğiz. Peki tarih dersi de bu şekildeydi. Coğrafyada onuncu sınıfta bizi neler bekliyor, neleri ele alacağız? Şimdi değerli kardeşim, coğrafyada ilk ünitede önce coğrafyanın ne olduğuna, coğrafyanın temel doğasına ve coğrafi bakışın ne anlama geldiğine ve hayatımızda coğrafyanın ne için önemli olduğuna bakmaya çalışacağız. Çünkü ilk olarak coğrafyanın ruhunu inceleyelim ki coğrafi bilgi bakış açısı bize çok şey katsın. İkinci üniteye geldiğimiz zaman artık modern dünyada teknolojinin de ilerlemesiyle beraber e, coğrafyanın gelişim alanlarını görmeye çalışacağız. Coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılamanın hani e, hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını, hangi alanlarda nasıl kullanıldığını görmeye çalışacağız. Mekansal verilerin haritaya aktarılması noktasında e, işte bizim dağları, yolları, ovaları, diğer nesneleri haritalarda nasıl kullandığımızı ve haritalarda bunları nasıl ele aldığımızı görmeye çalışacağız. Ve bu bağlamda farklı videolarda buradaki bilgileri irdeleyeceğiz. Üçüncü üniteye geldiğimiz zaman artık doğal sistemlere giriş yapacağız. Yani coğrafyanın artık o e, bizim için fiziki unsuru ön planda olacak. Bu bir fiziki coğrafya konusudur. Tektonik süreçlere bakacağız.
Tektonik süreçler denildiği zaman işte bizim için volkanizmadır, depremdir, değil mi? E, bu gibi temel hareketlerdir, dağların oluşumudur. Bunları görmeye çalışacağız. Daha sonra iklim ve kayaç yapısının aşınma ve çözünme süreçlerine etkisi noktasında hani iç kuvvetlerden yavaş yavaş nereye doğru gideceğiz? Dış kuvvetlere. Yani iç kuvvetlerin dış kuvvetlere olan etkisine bakacağız. Dış kuvvetlerin temel ekseni bağlamında aşınma, taşınma ve biriktirme süreçlerinin yeryüzünü şekillendirme etkisini görmeye çalışacağız. Ve yeryüzü şekillerini bu noktada dış kuvvetlerde bu derste ele alacağız. Sonra e, ne yapıyoruz? Yeryüzü şekilleriyle ilgili gözlem ve saha çalışmalarına bakıyoruz. E, bu bağlamda yapılan coğrafik çalışmaların bize ne gibi bilgiler kattığına, e, hayatımızı nasıl kolaylaştırdığına ve özellikle afet durumlarında ne gibi önlemler almamız gerektiğiyle ilgili temel eksenleri bize göstermeye çalışacak. Yeryüzü şekilleriyle beşeri faaliyetler arasındaki etkileşime bakarak aslında pas atıyoruz. Kime? Bak dikkat edersen biz neredeydik? Fiziki coğrafyadaydık. Doğa sistemleri içerisindeydik. Pası nereye attık? Beşeri faaliyetlere attık bu konuyla beraber. Bu konuyla bağladık mı orayı? Oba, bağladık. Ve nereye götürdük? Seni beşeri sistemlere götürdük bu defa. Ee, bak neydi? Fizikiden beşeriye, yani insan faaliyetlerine götürdük. Ee, burada onuncu sınıfta beşeri sistemler içerisindeki temel konumuz yerleşmeler üzerine olacak. Yani işte şehirler, iller, ilçeler, köyler, kasabalar, e, işte köy altı şehirler, e, buna bağlı olarak maden şehirleri, sanayi şehirleri, ticari şehirler, dini şehirler fonksiyonlarına göre farklı şehir yapılarını bu ünite bağlamında ele alıp değerlendirmeye çalışacağız. Az önce ne demiştim hatırlıyorsan? Dedim ki bak burada öğreneceğin her şey sadece okuldaki birinci yazılı, ikinci yazılı, birinci dönem, ikinci dönemle ilgili değildir. Bunlar üniversite sınavlarında da karşımıza gelen çok önemli bilgilerdir. Bu yüzden seni sadece bu yıla, bu döneme, bu sınava değil, geleceğe hazırlayacağız. Bu yüzden çok önemli videolarla karşınızda olacağız. Beşinci üniteye geldiğimiz zaman da artık ekonomik faaliyetlere bakmaya çalışacağız. İşte birinci ekonomik faaliyetler nelerdir, ikinci nedir, üçüncü nedir, dört nedir, beş nedir, sektörler nelerdir, ekonomik gelişmişliği sağlayan unsurlar nelerdir, Türkiye ekonomisi nasıldır, sektörel dağılımı nasıldır, insanlar ülkemizde ne gibi ekonomik faaliyetleri gerçekleştiriyor, nelere el alıyor, neleri değerlendirmeye çalışıyor. İşte bu beşinci ünitede ekonomiyle ilgili bilmen gereken coğrafik unsurdaki her şeyi sana aktarmaya çalışacağız. Ve çok önemli bilgiler de bu ders kapsamında sana verilmiş olacak. Altıncı üniteye geldiğimiz zaman e, hayatımızın hemen hemen e, hani farklı dönemlerinde ama sürekli karşımıza çıkan afetler temel konumuz olacak. Afetlere bakmaya çalışacağız. Çünkü ülkemiz mesela bir deprem ülkesi. E, ülkemizde heyelan, ülkemizde sel, ülkemizde yangınlar, sürekli karşımıza çıkan şeyler. İşte biz bu derste sadece dersi öğrenmeyecek, hayata karşı da dimdik ayakta durabilmek için çok önemli bilgilerle kendimizi geliştireceğiz. Afetlerle mücadelede hani uygulama örneklerine bakacağız. Onlara karşı dirençli yaşam alanlarını ele alacağız. Onlardan nasıl korunabiliriz ve afet bilinci nasıl geliştirebiliriz? Bu bağlamda afet ne olursa olsun kendimizin, sevdiklerimizin, çevredeki insanların hayatlarını nasıl koruyabiliriz? Bunları öğrenmeye ve öğretmeye çalışacağız.
Yedinci ünite ise artık hani bizim için coğrafyayı kapatış ünitemiz olacak. Bölgeler, ülkeler ve küresel bağlantılar bağlamında Türk kültürünün mekansal özelliklerine bakacağız. Yani Türk kültürünün ocağı neresidir? Bu kültür nasıl gelişmiştir? Hangi noktalara gitmiştir? Bunlarla ilgili temel bilgileri alıp değerlendirmeye çalışacağız. Ve bu bağlamda da coğrafyayı kapatmış oluyoruz değerli kardeşim. İşte sözelde canavar gibi koşa koşa, yardıra yardıra geliyoruz. Ama bu yol sensiz olmaz. İsteriz ki sen de muhakkak bu dersler başlamadan evvel bize duygularını, düşüncelerini, isteklerini, taleplerini dile getir. Bu yüzden senden şunu istiyorum. Sözel derslerde bizden isteklerin neler? Ya hocam edebiyatta e, şunları şunları şu şekilde ele alabilir miyiz? Tarihte şunları yapabilir miyiz? Coğrafyada şöyle şeyler olabilir mi gibi. Temel isteklerini senden istiyoruz. Bak buraya deli gibi yorum istiyorum böyle. Yorum yağacak buraya. Hepsini tek tek takip edeceğim. Sonra biz bunları kontrol edeceğiz ve sana en güzelini, en iyisini, Türkiye'nin en kalitelisini vermeye çalışacağız. Tamam mı? Yorum yapmayı unutma. Yorum yaparken şunu da belirt. En azından senin nerede, kim olduğunu da bilelim. Bana hangi şehirden yorum yaptığını ve adının ne olduğunu da yaz. Seni görelim, bilelim ve bilelim ki hep beraber el ele başarıya koşacağız biz burada. Hadi bakalım, sana ve ailene saygı ve selamlarla derslerde görüşmek üzere. Hoşça kal.